Bu topraklar, sadece tarih değil. Bu topraklar, bir mirasın, bir geleceğin temeli. Her sabah ufukta doğan güneş, Çanakkale'nin sularında bir umut gibi doğar. İşte o umut, şimdi senin ellerinde. Gelibolu'nun eşsiz doğasında, denize, huzura ve doğaya sadece birkaç adım uzaklıkta, yeni bir yaşam, yeni bir yatırım fırsatı seni bekliyor. Sadece bir arsa değil, geleceğine bırakacağın en değerli miras. Aren Global Finans Gayrimenkul farkıyla, sadece ve sadece 700.000 TL'den başlayan fiyatlarla. Biz, her metrekaresine değer katan, her yatırımın arkasında duran bir marka olduk. Yılların verdiği tecrübe, finansal güç ve bölgesel uzmanlıkla, Aren Global Finans Gayrimenkul, Çanakkale'nin yatırım güvencesi olmaya devam ediyor. Finans, güvence, ayrıcalık, hepsi tek bir adreste buluşuyor. Detaylı bilgi için www.arengayrimenkul.com.tr adresinden veya 0505 366 17 34, 0537 943 30 94 telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Artık sen de bu fırsatın bir parçası olabilirsin. Sadece 700.000 TL'den başlayan fiyatlarla, geleceğini bugünden inşa et.